Abdurrahim KARAKOÇ. Mektup yazdım Hasan'a. Ha Hasan'a ha Hasan'a. Oğul bir mektup yaz bizim Hasan'a, bıldırki itlerin çoğu öldü de, tortosunlar kayış yardı bu sene. Koç öküzler epey ayrık yoldu de. Aramızda yamru yumru tepeler, sokaklarda seyip gezdi sopalar, sen giderken yeni doğan sıpalar, torunlu morunlu eşek oldu de. Köye çoban ettik sağır ibişi, çatal doğurtuyor erkek çebişi. Yağcılıktan yükün tuttu çok kişi, gene aşiretin yüzü güldü de. İbibikler dama yaptı yuvayı, pis kokudan balta kesmez havayı. Sorarsan şo bizim eski davayı, kan sökmezsin kıyamete kaldı de. Biraz daha azdı dünkü sinekler. Yular bırakmadı kurdu inekler. Çıkın edip gönderdiğin dilekler. Yalin ayak gözü yaşlı geldi de. İncitmeyin derken gönül hatırı. Gebe çıktı solakların katırı. Kör kıvrak bir kırık yemden ötürü düşmanların davulunu çaldı de. Fukaralık bağdaş kurdu hasıra. Harçlık marçlık gönderemem bu sıra. Hele mektup için bakma kusura. Pul parası kesemizi deldi de. Yırtıldı geceler çakal sesinden. Kazlar kafa çeker el kesesinden. Bozuk terazinin sol kefesinden. Demlenen hıyarlar rağbet buldu de. Sen gideli çok haşerat türedi. Anaç balıkların hepsi tüledi. Kavaklara kaplumbağa tünedi. Yörük yaylasına çingen doldu de. Vur emri.